E, isim soyisim öğrenebilir miyim?
Ahmet Çiçek, Doğu Beyazıtlıyım, buyurun.
E, şu anda Doğu Beyazıt'ta iş imkanı yok. Halk ne yapmalı?
Halk. Halk çaresiz. Çaresiz, mağdur yani. Kimi biliyorum gerçekten geçimini zor sağlıyor. Kimi bazen bir ekmek bile alacak durumda değil. Ekmek olmuş iki buçuk lira. Yani beş kişilik bir aile. Günde iki ekmek yese diyelim. İki ekmek ne yapar? yirmi beş lira. Ayda yapar yedi yüz elli lira. Yani insanlar gayet mağdur. Gerçekten mağdur yani. Sadece kuru ekmek yeseler yani yedi yüz elli lira aylık gider var. Onun için Doğu Beyazıt'ta iş konusunda ancak bizim batıdaki iş adamlarımız Doğu Beyazıt'ta el uzatsalar, yani oraya yatırım yaptıkları yüzdenin beşi, yüzde beşi Doğu Beyazıt'ta yatırım yapsalar gerçekten Doğu Beyazıt bir yere varır yani. He, sözde Doğu Beyazıt Türkiye'nin en zengin ilçesi diye seçildi ama zengin zengine zaten, fakir de fakiri. Hani anlayacağın zengin gittikçe zengin oluyor, fakir gittikçe fakir oluyor. Neden fakir fakirdir? Fakir ticaretten anlamaz. Ticaret yapmayı bilmez. Ancak ırgat olarak çalışır yani. İşçi olarak çalışır. O da bizim Doğu Beyazıt'ın batıdaki olan iş adamları Doğu Beyazıt'ta bir imkan sunsalar gerçekten Doğu Beyazıt yani hani il olacaktı ya, il adaylığı adaydı. İl olduğu zaman gerçekten çoğu şehri de geçecek yani. İstanbul'dan sonra Doğu Beyazıt ikinci, yani iş konusunda ikinci şehir olabilir. Neden olmasın ki?
E, gümrük gümrük hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gümrük. Gümrük şöyle diyelim yani. Gümrükte e, ticari konusundan yani tır tarafından bilmiyorum ama günübirlikçiler bayağı zorluk çekiyor. Neden derseniz e, korona testi yüz yetmiş lira. E, pul yüz elli lira, üç yüz yirmi lira. elli lira da gidiş geliş üç yüz yetmiş lira. otuz lira da diyelim adam yesin dört yüz lira. Adam ne getirip kazanacak ki dört yüze çıkacak.
E, ne, buna ne kazanacak ki?
Yani adam ne getirecek ki?
Tabii tabii.
E şimdi günübirlikçe gidip geldiği zaman üç karton sigaradan fazla getiremez. Karton başı elli lira kazansa yüz elli lira yapar yani. Anlayacağın ölmüş yani. Gümrük de ölmüş. Gümrükçe gidemiyor. Kimse bir şey yapamıyor.
E, halk kendi çabasından bir şeyler yapabilir mi Doğu Beyazıt'ta?
Gerçekten halk yani gerçekten mağdur. Asla ne yapacak ki yani? Çoğunlukla fakir yani. He, Doğu Beyazıt'ın zengin iş adamları var da o da batıda. Yani batı yaptıkları yatırımın yüzde beşi Doğu Beyazıt'ta yapsalar gerçekten Doğu Beyazıt güzel bir seviyeye varır. Ben buradan batıdaki iş adamlarına sesleniyorum. Kazandırırsan kazanırsın. Halkına kazandırmasan asla halkın sana kazandırmaz. Elbet bir gün gideceksiniz yani Doğu Beyazıt'ta. O zaman pişman olmayasınız. Bekliyorum.
E, başka bir diyeceğiniz var mı?
Allah'a emanet. Allah yar ve yardımcınız olsun. Tekrar diyorum, Doğu Beyazıt'taki iş adamları. Kazandırırsanız kazanırsınız.
Tamam. Tam teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Metin Demirbaş. Ağrı Doğubeyazıt İzbat Köprüsü.
Metin Bey, konuşabilir misiniz?
Çalışıyoruz işte, Doğu Beyazıt'tayız. Her her gün olduğu gibi farklı bir şey yok yani.
İşler nasıl gidiyor? Evet.
Çalışıyoruz Vedat.
Feyzi Bey'le ara nasıl? Şuraya gittin. Her
Bizim, bizim dayımız olur.
Dayınoğlu Feyzi Kızılay. Feyzi tabii çıktı.
Bu haftaki röportajımızı nerede yapalım?
Ee, çarşının içinde pazarda yapalım.
Yapalım.
Tamam.
Çarşı merkezde olmaz. Köylere doğru gidelim.
Emre geliyor, Emre, Emre. Emre, Emre oraya Emre.
Emrah, fenomen Emrah.
Emre, şu anda ben video çekiyorum. Bir konuşma yapabilirsin.
Fenomen Emrah.
Ee, video ne işte?
Bir konuşma yapabilir misiniz?
Video ne işte? Ne?
Burcak bize grup habede.
Ne video ne işte?
Oğlum kuşana bama YouTube'ı.
Ne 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 video ne?
Daha da habede.
Çıkamadı.
Bet çoni başı.
Başım Allah razı olsun.
Rastata çane.
Raşım başa.
Çe çitne.
Allah razı olsun.
TikTok'u bu fenomen.
Az çok.
Navata çiye TikTok'u da?
Emre badi sıfır dört otuz dört evrak tınım himmet ahı herkesi rabşini.
Gerek spas her hebi. Tecrübe tecrübe bazı çi difikiri fikrata çiye?
Jiboy badiri jiboy badiri en iş yatırımı da kodun.
Başka?
Yani fabrika hava, tekstil hava, gencem rahatı uyuşturucu ra bixatin evar hene mala xwe darında.
Yani hatta diyece hatta tisa pis uğraşmıştın. Bira tişte kar xo uğraşmışsın.
Beli.
E başka?
Başka evet.
Başka çek neci?
Na.
Ama ha ha qatani.
Ya başım emanet xwedê win.
Bu ta ha kamera dubu gek mara awa awa. Ta dubu mara awa awa.
Ay çalışın, gerek çalışın, gerek çalışın.